Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bir program yüklemeden Google Play'dan nasıl ekran kaydedebiliriz, yani nasıl video çekebiliriz, yine sizlere onu göstereceğim. Göstereceğim ama göstermeden önce kanalıma abone olup like atarsanız ben çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada hava sesi geliyorsa arkadaşlar, yani beni dışarıdaysa demeyin arkadaşlar. Yanımda vantilatör açık arkadaşlar. Neyse, daha fazla uzatmadan bedava ekran kaydediciye geçelim arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu şeyi kullanmıyorum, nasıl diyeyim. Size göstereceğim program bir şey yüklemeden ekran kaydediciyi ben kullanmıyorum. Ben başka bir ekran kaydedici kullanıyorum. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Arama kısmına Free Online Secure Recorder yazıyoruz arkadaşlar. Yani o Power Online, evet bakın size göstereyim. O PowerSoft Online ekran kaydedici de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ücretsiz çevrim içi ekran kaydedici yazarsanız arkadaşlar o PowerSoft, evet bakın burada ne yazıyormuşuz? Ücretsiz ekran kaydedici yazarsanız arkadaşlar çıkar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey çıkar. Buna tıklamayın. Böyle ücretsiz ekran kaydedici o PowerSoft. Normal böyle tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan Starting'e tıklıyoruz. Adlı uygulamayı aç diyoruz. Bu arada arkadaşlar nasıl desem burada indirmeniz gerekiyor bu programı. Yani Google Play'den indirmiyoruz. Bakın burada başlatıcı indir. Tıklayacaksınız ve başlatıcı indirilecek. Bakın ben indirmiştim arkadaşlar önceden ve uygulama başlatılıyor diyor. Evet, şimdi arkadaşlar uygulama başlatılacak. Evet bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama başlatıldı. Böyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın 3, 2, 1, 0. Selam arkadaşlar, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da şey çıkıyor. Buraya tıklayıp durabilirsiniz.
Selam arkadaşlar, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da şey çıkıyor buraya.
Bu arada arkadaşlar çektiğiniz video gözüküyor burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bunu da yükleyebilirsiniz ama bunda gerek bir şey alıp böyle çok uzun videolar yükleyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar nasıl diyeyim, bir dakikalık bedavaya hiçbir şey almazsanız bir dakikalık videolar çekebilirsiniz. Eğer bir şeyler isterse satın almanızı söyleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada buna karşılık OBS Studio var arkadaşlar. Mesela OBS Studio. Bakın arkadaşlar ben bir ara indirmiştim arkadaşlar. Bakın OBS Studio var arkadaşlar, burada tıklıyorum. Bakın şöyle tık.
Bak OBS Studio arkadaşlar diyoruz ve buradan Windows'a indirin tıklıyoruz. Windows 10 veya Windows 11'e indirebilirsiniz arkadaşlar. Tıkladığınız an arkadaşlar indiriliyor ve burada da oyun videoları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Her türlü videolar çekilir. Bakın böyle gözüküyor arkadaşlar. Ekranı şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mikrofonu şey yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada sırada ne var? Böyle ice cream, ice cream. Bir dakika. Dondurmanın İngilizcesi neydi? Bakın. Evet. Buraya gelip bunu yazın arkadaşlar. XRM Screen Recorder arkadaşlar yazarsanız dondurma <laughs> ekran kaydedici, bakın buna değil, buna tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın geliyorsunuz arkadaşlar, burada iyice dondurma ekran kaydedici indir var arkadaşlar. Ben bunu tam söyleyemiyorum, bu yüzden dondurma diyorum. Yani arkadaşlar buradan indirmenize gerek de yok arkadaşlar aslında. Bakın arkadaşlar son sürüm var burada. Yani çeşitli yerlerde indirebiliyorsunuz yani arkadaşlar, bunları da olan diyor arkadaşlar. Yani her çeşitli gezginlerden de indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu da bir ekran kaydedici dedik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla bu tarz videodan gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevinirsiniz. Bu arada Discord sunucuma mutlaka gelin arkadaşlar, orada çok eğlenceli oyun videolar, çok eğlenceli yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Ve çok bilgili yayınlar yapıyoruz. Bilgi verici yayınlar yapıyoruz. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz ve bay bay.